Merhaba, ben Semanur Çilesiz. Bugün sizlere LCD ekranlı iklimlendirme sistemi kontrolü yapacağım. İlk olarak bu iki kısımda LCD ekranı kullanmak için kütüphanelerimize ekliyoruz. Daha sonra bu kısımda LCD ekranın 16 ikilik olduğunu belirtiyoruz. Bu kısımda sıcaklık ve nem sensörünün kütüphanesini ekledik. Sensör pinini ve tipini yazıyoruz şurada da. Pinini ve tipini. Void Setup bizim tek bir kez çalıştıracak komutlarımızı eklediğimiz kısımdır. Bu kısımda LCD ekranı başlatıyoruz. Ekranın ışığını yakıyoruz backlight'la. Ve DHT11 sensörünü başlatıyoruz. Bu kısımda 3. pini ve 4. pini çıkış olarak belirliyoruz. Ve ters süreli olduğu için başlangıçta high komutunu yolluyoruz. Şu kısımda. Daha sonra şuradan seri haberleşmeyi başlatıyoruz. Seri porta ve LCD ekranı Arduino başlatılıyor yazıyoruz. Seri porta, LCD ekranı da şuraya yazıyoruz. Arduino başlatılıyor diye. Void loop kodumuzda sürekli olarak çalıştıracağımız komutları yazdığımız kısımdır. Buradan DHT11 sensöründen sıcaklık ve nem değerlerini ölçüyoruz. Şuradan sıcaklığı, şuradan da nemi ölçüyoruz. Burada sıcaklık ve nemi seri porta yazdırıyoruz. Sonra aşağıda LCD clear kısmımız var. LCD ekranına sıcaklık ve nem değerlerini yazdırıp 2 saniye temizleyip şurada delay bekletme komutu 2 saniye temizleyip tekrar yazdırıyoruz. Bu kısımdan if else komutu ile sıcaklığa göre ısıtıcı ya da serinletme cihazlarını çalıştırıyoruz. Sıcaklık eğer 21 dereceden küçükse sıcaklığı çalıştıracak, büyükse serinletmeyi çalıştıracak. Şurada da serinletmenin komutu var. Serinletme sistemi çalıştırıyoruz ve LCD ekrana serinletme çalıştırıyor yazıyoruz şurada. Bu kısımda da void function ısıt komutu var. Isıtma sistemini çalıştırıyoruz ve LCD ekrana ısıtma sistemi çalıştırıyor yazdırıyoruz. Şurada LCD ekrana ısıtma sistemi çalıştırıyor yazdırıyoruz. Son olarak da function bekle komutuyla ısıtma sistemi ve serinletme sistemini çalışmaz iken sistemleri bekletiyoruz ve ısıtma serinletme sistemleri kapalı yazdırıyoruz. Kodumuzu yükledik içine. Daha sonra burada bir tane LCD ekranımız var, bir tane Arduino'muz var. Bir de ısıtma ve serinletmeye çalıştıracağımız rölelerimiz var.
Şimdi sıcaklığımız 21 derecenin altında olmadığı için ısıtmayı çalıştırmayacak. Nemimiz 8, sıcaklığımız ise 29 derece. Şu an serinletmeye çalıştırıyor sadece. Ödevimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.